Bu videoda sizinle beraber Çin işi yapay zekayı DeepSeek'i iPhone'uma yükleyeceğim. Ben Onur Gürel, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir iPhone ipucu videosuyla beraberiz. Daha önce ChatGPT ile alakalı bir video çekmiştim ve ChatGPT'ye soru sorduğumda doğru cevap vermediğini size kanıtlamıştım. Bakalım bu sefer Çin işi yapay zekanın performansı nasıl olacak? Öncelikle App Store'a giriyoruz. Üstteki arama çubuğuna DeepSeek yazacağız. Deep yazar yazmaz gördüğünüz gibi en üstte çıktı. Buna tıklıyorum. Daha sonra indir butonuna basıyorum. Bu aşamada sizden yüklemek için doğrulama isteyecek. Çift tıklayıp yüzümü tanımasını sağlıyorum. Uygulama inmeye başladı. Uygulamayı açmadan önce DeepSeek'in vaat ettiklerine bir bakalım. Dosya okuması yapıyor. Web searching yani webde arama yapabiliyor. Intelligent, zeki soru cevap kısmı varmış ve Deep Think Solve yani derin düşünceyle bazı problemleri çözebiliyormuş. Bir yana kaydırıyorum. Ask anything, get instant answers yani herhangi bir soruyu sorun ve anında cevap alın. Daha sonra tek bir tıklamayla internette arama yapabileceğinizi söylüyor ve son olarak da bazı karmaşık problemleri size çözebildiğini söylüyor. Bakacağız ve göreceğiz. Bitti diyorum. Ve şimdi ana sayfaya gidip uygulamayı açacağım. Uygulamayı ChatGPT'nin hemen yanına yerleştirdim. Açıyorum. Bu aşamada sizden bazı izinler isteyecek. Ben kablosuz ve ücretseli seçiyorum. Daha sonra on dört yaş doğrulaması istiyor. Bu hizmeti kullanmaya devam edebilmek için on dört yaşında olduğunuzu onaylamanız gerekiyor. Onayla diyorum. Bu aşamada buradaki kullanım şartlarını kabul ediyorum. En baştan bir profil oluşturabilirsiniz ya da mevcutta bulunan Google ya da Apple hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Ben uğraşmak istemiyorum. Google hesabımla giriş yapacağım. Sürdür diyorum. Kendi hesabımı seçiyorum. Onaylıyorum. Ve DeepSeek'e hoş geldiniz diyor. ChatGPT videomdan da hatırlayacaksınız. ChatGPT'nin bazı noktalarda hatalar yapabildiğini söylemişti. Aynı uyarıyı DeepSeek de vermiş. DeepSeek hatalar yapabilir diyor. Bakacağız. Sohbeti başlat diyorum. Şimdi burada hemen bir soru sormayla başlayalım. Diğer videomda bugün günlerden ne diye sormuştum ChatGPT'ye. DeepSeek'e de aynı soruyu soracağım.
Soruyu yazdım. Göndere basmadan önce size bugün ne olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bugün yirmi altı Şubat Çarşamba saat on altı kırk bir. Pekala. Göndere basıyorum. Biraz bekliyoruz. Sanırım düşünüyor. Bugün yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba dedi. Gördüğünüz gibi doğru cevap verdi. ChatGPT videomdan hatırlayacaksınız. Defalarca sormama rağmen doğru cevap verememişti. Ben onu düzeltmiştim ve sonunda özür dilemişti. Ancak bu Çin işi yapay zeka ilk denemede doğru cevabı verdi. Bu şekilde DeepSeek'e mesaj gönder kısmına istediğiniz soruyu sorup cevap alabilirsiniz. Peki başka ne özellikler var ona bakalım. Yeni bir chat başlatmak istiyorsanız sağ üst köşede bulunan artı simgesine tıklayabilirsiniz ve farklı bir soruyla konuşmaya ya da cevap almaya devam edebilirsiniz. Ne yapabilirsin diye bir soru sormak istiyorum. Burada amacım DeepSeek'in bana neler sunabileceğini görmek. ChatGPT'yi kullananlar fark edecektir. DeepSeek'in cevap verme süresi ChatGPT'ye göre biraz daha uzun. Bunun nedeni ne bilmiyorum. Eğer bilenler varsa yorumlar kısmına yazabilir. Gördüğünüz gibi cevap biraz geç de olsa geldi. Ancak bu cevabın oluşturulması ve ekrana verilmesi DeepSeek'in ChatGPT'ye göre bence bir artısı. Bunları tek tek okuyabilirsiniz. Yani DeepSeek'in bu arada version üç denmiş, neler yapabildiğini görebilirsiniz. Genel bilgi ve araştırma yapabiliyormuş. Matematik ve hesaplamalar yapıyor. Bu birçok öğrencinin işine yarayabilir. Metin işleme yapıyor. Bu da birçok kişinin işine yarayabilir. Herhangi bir kitabı buna yüklediğinizde ya da bir P D F dosyasını yüklediğinizde özetini alabilirsiniz. Kod yazma ve hata ayıklama yapabildiğini söyledi. Kod yazanların oldukça işine yarayacaktır. Eğitim ve öğrenme alanında kullanabilirsiniz. Günlük hayatta karşılaştığınız zorluklara ait cevaplar ya da çözümler alabilirsiniz. Eğlence için kullanabilirsiniz. Şakalar yapabilirim diyor. Tabii siz deneyeceksiniz. Ben videoyu çok uzatmama adına şaka yapmasını istemeyeceğim. Ama eğlenceli gözüküyor. Dil ve iletişim konusunda size yardımcı olabilir. Yurt dışına çıktığınızda herhangi bir seyahatinizde çevirmen olarak kullanabilirsiniz. Sağlık ve yaşam tarzı alanında size yardımcı olabilirmiş. Ben e, sağlık konusunda yapay zekaya henüz çok da güvenilmemesi taraftarıyım. Siz yine doktorunuza başvurun. İş, kariyer ve daha fazlası olduğuna inanıyorum. Sol üst köşedeki menü simgesine tıkladığınızda burada Kendi hesabımı göreceksiniz. Üzerine basıyorum. Kullandığınız posta, kullanım şartları ve uygulama dilini görebilirsiniz. Burada renk düzenine tıkladığınızda karanlık seçeneğini seçebilirsiniz ya da sistemi seçebilirsiniz. Telefonunuz o an karanlık ya da aydınlık neyse ona göre kendini adapte eder. Ve en altta tüm sohbetleri sile bastığınızda şu ana kadar açmış olduğunuz bütün chatleri silebilirsiniz. Silme işlemini onaylayalım. Temiz bir DeepSeek bırakalım. Pekala, siz bu DeepSeek hakkında ne düşünüyorsunuz? ChatGPT'ye göre herhangi bir fark fark ettiniz mi? Ya da günlük yaşamınızda, işlerinizde ChatGPT oranla daha iyi olduğunu söyleyebilir misiniz? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Benden şimdilik bu kadar. Umarım video işinize yarar ve faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyle düşünüyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone olmayanlar varsa şu an tam sırası. Bir sonraki iPhone veya Apple ipucu videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.